Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben her zaman olduğu gibi kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma ve bu videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Her zaman olduğu gibi de beni destekleyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Ben bugünün konusunu neden adım atmıyorsun? Yani bunu soracağım. Çünkü en çok iletişimsiz olan arkadaşlarım var. Ee, onun açısından durum neymiş? Yani adım atmamasındaki sebep neymiş? Bir buna bakacağım. Videoya geçmeden önce kısa kısa hatırlatmalarımı yapayım. Benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda bana direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numaram var. Ee, ayrıca bu videonun altına da bırakacağım. Numaramı açıklamalar kısmına bırakacağım. Dilerseniz Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Instagram kolektifime de dahil olabilirsiniz. İkinci bir hatırlatmam da benim bütün videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Geçmişe dönüp bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Her videoda bunları hatırlatıyorum mecburen ki videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarımın da bilgisi olsun diye. Yani sürekli izleyen arkadaşlarım sıkılıyorlarsa kusura bakmasınlar. Ben şimdi e, bu kartları çok uzun zamandır kullanmıyordum. Biliyorsunuz ben bu kartların sizinle uyumunu seviyorum. O yüzden direkt size karşı olan enerjisine bu kartlarla bakacağım. Sonra direkt açılımın detayına geçeceğim. Şimdi tam şu anda beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma karşı enerjin nedir? Bizim neyi öğrenmemiz, neyi bilmemiz gerekiyor? Deste altı uzaklaşma, güvensizlik, suçluluk duygusu, iyileşme, kavga, ödün vermek. Bu kartlardan birkaç tane daha fazla alacağım. Çünkü tek tek kartla okuyacağım. Üzüntü kartı, sorgulama kartı, son bir kart daha alıyorum ve kıskançlık. Ne kadar bu ara size karşı olan kıskançlık enerjisi geliyor. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu insanlar sizin için hayatlarıyla alakalı bazı ödünlerde bulunmadılarsa, yapmaları gereken şeyleri yapmadılarsa ki yapmadılar biliyoruz. Burada artık içinde bulunduğu durumu sorgulamaya başladığı bir süreçten geçiyor olabilirler. Yani hani ben nerede eksik yaptım, bu uzaklaşmaya ne sebep oldu, içinde bulunduğumuz duruma bizi ne getirdi? Bununla ilgili bir suçluluk duygusu var. Yani daha tartışmalı olan arkadaşlarım varsa, hani daha böyle e, çirkin bitmiş diyoruz ya, daha çirkin bitmiş enerjilerde biten ilişkiniz varsa şayet bununla ilgili de bir suçluluk duygusu, üzüntü duygusu var. Alan o kadar güzel geldi ki böyle kartların hepsi birbiriyle gayet e, uyumlu ve böyle ardı sıra uyumlu bir şekilde geldi hatta. Direkt konuşuyor böyle kartlar. E, aranızda şayet bir güvensizlik duygusu oluşturduysa, sadakat noktasında sizin beklentilerinizi yerine getiremediyse, aranızda bir güven, güvensizlik enerjisi artık girdiyse bununla ilgili de bir suçluluk duygusu var. Yani alanda en yoğun gelen enerji suçluluk duygusu ve üzüntü. Ama bunu artık sorguladığı ve iyileştirmek istediği bir enerji var. Ee, belki de E, açılımın detayını görürüz ama hani geçmişte ödün vermediği konularla alakalı artık bu uzaklaştırmayı e, ve o suçluluk duygusunu da iyileştirmek istiyor olabilir. Ben şimdi açılımın detayına geçeceğim. Neden adım atmıyorsun diye soracağım. Şu kartlar bir düştü. Düşen kart da çok manidar. Güç kartı ve değnek kralı. Alamadım. Çok pardon. Güç ve değnek kralı. Yani bize biraz böyle egoyu <laughs> temsil eden kartlardır ama bakalım açılımın detayında gelecek mi? Şimdi tam şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma karşı neden adım atmıyorsun? Adım atmanın sebebi nedir? Deste altı yıkılan kule. Çok net hatırlıyorum. Ee, bir yine bu soruyu sorduğumda, şimdi yıkılan kule çok nadir gelen bir kart. Yani kolektifte çok yüksek bir ihtimalle e, bir kere falan gelmiştir. Ya da belki iki. Ee, yine bu soruyu sorduğumda bana yıkılan kuleyle cevap vermişti. Şimdi yıkılan kule o zaman şöyle bir enerjideydi. Muhtemelen yine bugün de öyle bir enerjide gelecek. Benim sana adım atabilmem için bir yeri yıkmam gerekiyor ya da bir düzeni yıkmam, yeniden inşa etmem gerekiyor demişti. Yine bakın çok manidar bir yerde yıkılan kule geldi ve diyorum ya hiç gelmeyen de bir karttır. Muhtemelen yine bu enerjiyle gelecek. Canım kartlarımın benimle konuşmasını çok seviyorum. Şunlardan alacağım. Yine aynı niyetimi bu kartlarım için de alıyorum. Kartlarımı kapalı bir şekilde aldım. Destek kartlarımı aldıktan sonra açacağım. Deste altı kartı direnmek. Yani şey, neden adım atmıyorsun diyorum. Direniyorum diyor yani resmen. Adım atmamak için direniyorum. Deste altı hırs yapma. Diyorum ya, yani bir egosal enerji almıştım zaten. Burada da zaten geldi. Bakalım açılımın detayına. Tılsım dört ahenk ve reddetme. Kılıç on güven ve yalan. Ne kadar doğru geliyor kartlar. Araba kartı salıverme, pişman olma. Kılıç kralı güç. Güç mesela burada gelmedi ama burada geldi. Harekete geçme. Belki gelmiştir, bilmiyorum. Değnek üç dönüşüm ve hatıralar, geçmişe özlem. Değnek altı kafes ve sükunet ve sessizlik. Ne kadar doğru geldi şu sonuç üç kart yani birbiriyle.
Başlayalım bakalım hadi. Şimdi Tılsım dört kartı, ahenk ve reddetme kartı birlikte gelmiş. Şimdi burada şöyle bir durum var. Yani burada evet, yani bu insanların işte o uyum ve ahengi, işte o dengeyi sizinle bulabildikleri, sizinle yaşadıklarına inandıkları bir enerjisi var. Ama Tılsım dört ile birlikte geliyor. Şimdi Tılsım dört bu destenin cimri enerjisi kartıdır. Yani göstermemek, vermemek, belli etmemek, açığa çıkartmamak enerjisi vardır. Çünkü neden? Burada reddedileceğini düşündüğü bir durum söz konusu. Yani burada şöyle bir enerji var. Ben sana aslında gelmek istiyorum. Ee, ama hem sana nasıl kendimi ifade edeceğimi bilmiyorum. Ee, hem de senin tarafından reddedilmekten korktuğum da bir enerjim var. Bu Instagram kolektifimin de çok yoğun gelen bir enerjisidir. Burada da bugün böyle geldi. Yani aslında zaten yapmak istediğim şey bu. Her ne kadar bunu gösteremiyorsam, hayata geçiremiyorsam da e, ama senin tarafından bir reddedilme korkum var dediği bir durum var. Şimdi bakın kılıç on, güven kartı ve yalan kartı birlikte gelmiş. Görüyor musunuz? Yani o kadar doğru bir enerji ki. Şimdi çok keskin bir şekilde bu ilişki bittiyse, çok çirkin bitmiş olabilir. Az önce de söylemiştim. Az önceki alanda da çünkü bu enerji vardı. Gerçekten çok çirkin, çok acılı, çok sancılı bir şekilde bu ilişki bitmiş olabilir. Son noktada artık güvenler tamamen zedelenmiş olabilir. Bu insanların söylediği yalanlar, taktığı o maske artık düşmüş olabilir. Şimdi kılıç on çok ciddi ciddi acılarla biten bir sondur. Ve hani burada artık hani öyle bir bitti ki hani ben ne yapabilirim? Yani e, senin artık bana karşı güvenin yok. E, senin de canın çok yandı. Senin canını da çok yaktım. İşte güven noktasında zaten çok zedelendik. Bu yüzden de gelemiyorum dediği bir durum var. Hani artık böyle elini kolunu sallayarak gelemeyeceği bir enerjisi varsa, gerçekten çok canınızı yaktığı bir enerjisi varsa bununla alakalı da gelemeyeceği bir durum var. Şimdi araba kartı, salıverme ve pişman olma enerjisi birlikte geldi. Bu insanlar, burası şimdi iki yerden açılıyor. Her ikisi de sizin size uyumlanabilirsiniz ya da biriyle de uyumlanabilirsiniz. Ben her iki senaryoyu da söyleyeyim. Şimdi bu insan vakti zamanında şayet bu direksiyonun başına geçmediyse, yani bazı kararlar alması gerekiyordur ama o kararları almadıysa, zaten işte o kılıç on durumunu bu insanın o almadığı kararlar da getirmiş olabilir. Yapılması gereken şeyleri yapmadıysa, daha böyle rahat davranma, da, davrandıysa, harekete geçilmesi konuda artık çok pasif bir enerjide kaldıysa bununla alakalı da bir pişmanlığı var ama geç kaldım dediği de bir enerjisi var. Hani bu vakti zamanında yapılmalıydı ve ben bu konuyla alakalı artık geç kaldım, yapılacak bir durum yok dediği bir enerji de var. Şimdi ikinci bir senaryo da şöyle.
Hala evet gelme isteğinin olduğunu söylüyor ama içinde bulunduğu durumda yapacağı tercihler, seçimler, göze alacağı konular artık her neyse bu insanla alakalı bu konulardan da pişman olmak istemediği bir enerjisi var. Hani burada söylemiştim ya, yıkılan kulede bir düzeni bozması gerekiyor olabilir, bir yerden çıkması gerekiyor olabilir, bir yerden uzaklaşması gerekiyor olabilir. Burada böyle bir karar verip bu konuyla alakalı da pişman olma durumunu düşündüğü zaman da işte yine konuyu zamana bırakan bir enerjisi var. O yüzden burası iki yerden açıldı. Şimdi Kılıç Kralı, güç kartı ve harekete geçme kartı birlikte geliyor. Şimdi burada söylediği şey şu. Buraya kadar tamam, hani sebeplerini sundu. Dedi ki böyle böyle şöyle şöyle. Bunlardan kaynaklı olarak ben e, eylemsiz kalıyorum. Burada söylediği şey de şu arkadaşlar. Ben şayet gerçekten her şeyi stratejik olarak hayatımda bir yere oturtturabilirsem, e, mantıksal olarak doğru kararları alabilirsem ya da aldığım kararları hayata geçirebilirsem, hani burada harekete geçme enerjisi var ya, gerçekten o güce gelirsem ben sana zaten bu diğer saydığımız bütün seçenekleri görmezden gelip bir adım atabilirim. Yani bunu yapabilirim. Ama her şey gerçekten böyle çok benim istediğim gibi olması lazım. Yani düzelmesi gereken konuların düzelmesi, iyileşmesi gereken konuların iyileşmesi. O zaman ben senin karşına geçebilirim. Gerçekten de o gücü kendimde bulduğumda, o noktaya geldiğinde zaten sizin reddetmeniz ya da işte farklı durumlar, konular bu kişi için önemli olmayacaktır. Çünkü kendini artık hazır hissedecektir. Hani kılıç kralı gibi daha soğuk enerjiye, daha analitik bir enerjiye geçip o güce geldiğinde, olması gereken şartları oluşturduğunda bu insan zaten sizinle iletişime geçeceğini söylüyor. Bakın değnek üçte hayaller vardır, umutlar vardır. Dönüşüm kartı ve hatıralar ve geçmişe özlemle geliyor. Diyorum ya yukarıda hani sebeplerini saydı. Dedi ki bundan bundan dolayı e, şu an eylemsiz kalıyor olabilirim. Ama yapmak istediğim şey kısmına geldi şu anda. Şimdi burada benim hala umudumun olduğu bir enerji var. Yani ben seni hala bitirmedim. Ben seni aklımdan kalbimden çıkartmadım. Ben sadece bir dönüşüm bekliyorum. Hani içimiz, içinde bulunduğum konunun değişmesi, işte ya da işte durumun değişmesi ya da benim önceliklerimin değişmesi gibi gibi enerjiler. Artık buradaki değişim dönüşüm hangi konuda sizin ihtiyacınız olan alansa. Yoksa ben seni hala özlüyorum, hala hatırlıyorum, hala aklımdasın ve umudum da var. Bitmedi. Buradaki seçenekler diyorum ya, hani bu seçenekler, bu insanlar o güce geldiklerinde sadece e, nasıl söyleyeyim, o daha o egosal doyuma ulaşmadıkları için hareket noktasında kendilerini geri planda tuttukları bir enerjisi var. Ama işte o güce geldiklerinde sizinle ilgili olan bahaneleri ortadan kalkacak gibi gözüküyor. Şimdi değnek altı, kafes ve sükunet ve sessizlik diyor. Bakın o kadar güzel geldi ki içinde bulunduğum alandan ben bir zaferle çıkmak istiyorum diyor. Yani zafer lorduyla birlikte gelmiş. Tamam, şu an sessiz olabiliriz, konuşmuyor olabiliriz.
E, ben şu an kendimi içinde bulunduğum durumda bir hapis gibi enerjilerde görüyor olabilirim. Ama ben buradan zaferle çıktığımda zaten seninle bir iletişime geçeceğim dediği bir enerjisi var. Yani neden adım atmıyorsun dediğimde söylediği şey şu. Gitmeden bir konuşturma kartı da bir tane konuşturma kartı alayım bugün. Ee, şöyle hani neden sessizsin dediğimde yine her zamanki gibi bu çok yoğun gelen bir enerji zaten. Ee, hani ben senin güvenini zedeledim. Çok kötü bir bitiş yaşattım. Ee, şu anda hani senin çıkıp karşına ne söyleyebilirim? Senin için ne kadar geçerliliği olabilir ki bu konunun? Bu yüzden de reddedilmek istemiyorum dediği bir enerji var. İkinci bir durumda e, ben buradan çıkmak için bazı şeyleri değiştirmem, dönüştürmem gerekiyor. Bunu yaptığımda zaten sana geleceğim. Ama bununla alakalı yeter, yeterince henüz güce gelmedim. Yeterince o değişim dönüşüm enerjisine geçiş yapamadım. Bu ol, bu olduğunda e, zaten seninle bir iletişim kuracağım dediği bir durum var. Yani burada bir şeyler bitmemiş ama işte o hmm, daha henüz o güce de gelememiş. Peki bakalım. Tek bir, bir tane kart alayım bakalım. Yani aklınızdaki kişiler size tek bir cümle etmek isteselerdi bu ne olurdu? <laughs> Hiç gelmeyen bir kart geldi galiba. Sen bana Rabbimin emanetisin. Bir erkek ya da kadın olarak sorumluluğunu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı ya da haksızlık etmeyi hiç istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırıcı söz ve davranışlarda bulunursam beni affet dedi. İlk başta e, enerjisi, enerjisine baktığımda orada kavga enerjisi de vardı. Yani işte bu insanlar gerçekten sizi kırıcı sözler ettilerse, e, sizi üzecek davranışlarda bulundularsa bunlardan dolayı mutlu değiller, pişmanlar, üzüntülüler demiştik zaten ilk alandaki enerjisi. Bu kartta e, o enerjiyle çok doğru geldi. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini yanıtlayabildiğim bir açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle.